Merhabalar. Yuvarlak kesitli malzemelerin ultrasonik muayene uygulamasına yönelik bir çalışma yapıyoruz. E, yuvarlak kesitli malzemelerin radyusundan dolayı e, bazen uygulamalar zor olabilmektedir. E, probu malzeme üzerine dik temas ettiremeyebiliriz. Dolayısıyla buna yönelik e, özel bir takoz çözümümüz bulunmaktadır. E, bu takozların özelliği e, sesi oldukça iyi iletebiliyor. Ses zayıflamasına neden olmuyor. E, bu şekilde yüzey entegrasyonu sağlayarak malzeme muayenesi yapabilmekteyiz. Uygulamada kullanacağımız malzememize delikler açtırdık. Merkeze ve yüzeye yakın kısımlarına. Bunlar hata şeklinde simüle edebiliriz. Malzememize jelimizi sürdük. Probumuzu malzemeye temas ettirdiğimiz zaman burada on dört milimetredeki kısım bizim arka cidarımız. Kullandığımız malzememizin çapı on dört milimetre. Şu kısım malzememizin kalınlığını ifade etmektedir. Bu şekilde probumuzu hatalı kısma getirdiğimiz zaman şu kısımda altı yedi milimetre civarında e, merkezdeki deliğimizi görebiliyoruz. Geri çektik. Yüzey entegrasyonu ile kaplantımız da oldukça e, etkin bir şekilde e, sağlanmaktadır. Diğer kısımdaki indikasyona bakacağız. Yine malzememize probumuzu temas ettiriyoruz. Bu şekilde arka cidarı görüyoruz. Biraz daha yaklaştığımız zaman şu an on bir milimetredeki hata arka cidara yakın olan kısmı. Malzememizi bu şekilde çevirdiğimiz zaman yüzeye yakın olan iki milimetredeki kısmını yine ana ekranımızda bu şekilde görebilmekteyiz. Bu şekilde yüzey entegrasyonuyla ince cidarlı malzemelerin muayenesi olanaklı kılınmaktadır. Bu tür uygulamalarla alakalı detaylı bilgi almak için web sitemiz n d t teknik nokta com sitemizi ziyaret edebilir, firmamıza iletişim kurabilirsiniz. Teşekkür ederiz.